Nasıl feda. intro ya? <laughs> Oğlum bu nasıl <laughs> intro ya hakikaten? <laughs> Ulan, nasıl ya bir <laughs> ne, Kanka ya. bizim internette nelerimiz var amına koyayım? <laughs> Nobody. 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 <laughs> İyi yapmışım lan. Niye buna bu kadar tepki vermişim? Kaçırdım dur bir. Ha bunun I'm wall hack bitch. Ya içimden bağırma amına kodum çocuğu dedim. Yani kulağım benim de acıdı hakikaten. Kısıyorum. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Ya, bu da, bu da. <laughs> Aa senin klip yayınladığın gün hashtag iri biri değil falan yazmışsın dikine. Bardan bakmış. Biz de böyle. Güzel bir şey yaptım paylaşacağım. Oğlum canavar gibi alıyorum silahları falan ama, şey ama ya o zaman. Ben iki adam vurmadım az <laughs> önce niye biri yazıyor ya? da, dakta da. Of bu inceymiş. Çok <laughs> güzel sonunda. Bir adım. Ben kalbiden öldüm. Abi devam var. Çok iyisin. Dünyanın en hızlı A'si lan galiba bu. Ne? A'si evet. mi? Dünyanın en hızlı A'sini <laughs> <en hızlı Esin gülüyor> aldım beyler. Dünyanın en hızlı A'sini <laughs> aldım kardeşim. az önce. Dilan Can'ın be. asistinde hepsinde. Çok güzel de... günlerdi be. Bunları beraber yaşadığımız için çok mutluyum. Dilan burada hepsini ben. ben öldürdüm. Dünyanın en hızlı oh, Canım ya. abi beni de nasıl ee... övüyor bak. Sizlerle. Ben canım asıl bağlı bak bak. Ya başarı her zaman paylaşılması gereken bir şey. Tek kişilik başarı olmaz kardiyoloji. <laughs> bak şimdi geliyor. Beyler adam yayın yapıyor öyle lan. Aa bir altı. <laughs> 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 Bu ne kadar eski bir video amca cese Lan oğlum. <laughs> oğlum ben 1.6'da da, da oh, kapıdan vururum beyler. Şarkı. Eyvallah. <laughs> Ya, ya CS 1.5'ten de video açmazsın abi. Ne? Nazdrov ya. Abi adamlar Ayla koymuş de ben... Için. Çocuklar. Çantı abi. Eren çalıştın mı Hand Etra? Evet. Vay be, eski Çantı günler. Ya. Abi bu arada Anlop izledikçe gaza geliyor, katmanların hiç şansı yok demişler. Şey. <laughs> abi, gel gaza <laughs> tamam. Ya, Kendi videomu kendim izlemem kendim genelde biliyorsun. Osman Tosun, Tosun hariç. Ama bakmak lazım arada böyle ya. Burada duvara flash atacağım galiba. Genelde o hareketi yapıyorum çünkü. Bence abi. Vur hepsini abi. Kanka deneyeceğim. Bırak. Sakin ol tamam bak. Sakin ol. Beni dinle. <laughs> Emrimin ne <laughs> <edinliyorsun. gülüyor> Kanka yalana bakamına amına koyayım ama bak bak. Bir şey diyeceğim. Nereye gidiyorsun? Nereye <laughs> <laughs> nasıl gitti Ömer, <gülüyor> <Sakin> <gülüyor> o mermi amına koyayım? Sakin ol, sakin ol, beni dinle. <gülüyor> <gülüyor> Beyler fare şuradan buna koyayım. <laughs> Araba araba bir de sayfı. bir araba O gazda Hadi slide abi, abi ses yapma bana oh. oh. olmadı evet, ya. <laughs> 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 adamlara fok kardeş. bu iyiymiş ya. ben yıllardır boş yapıyormuşum amına bunu iyiymiş. Fok araba geçiyor ve sadece tekerleğin altı gözüküyor eski günler. Alp Tv, Cosplay. <laughs> PUBG bayağıdır oynamıyoruz ya. Yok mu böyle Alp'i, mitreni falan alıp hep beraber bir 5 finstrik kadrosu Oy. ya. Harbiden yok mu Çok ya? Çok güzel olur. Ben PUBG Abi, oynamam, beni boşuna çağırmayın. Dur kanka çağırmayın zaten hiç şey yapma. mı gelmeyeceğim. Değil mi? Beni de insan özlüyor bir, ya. Harekete, bir harekete bak. Şu hareketi bir... Bu ne ya bu? <laughs> Beyin bedava. Kanka harekete bakalım harekete de yani. Gayet cool ayrıca abi ne var harekette? Ama selamı veriyor aslında. Bak, <laughs> kanka benim tepkilerimin vuruşların sıklığı ve nadirliğine göre bir paterni var. Belli ki kafamda yani <laughs> hep. Çünkü ya tamam iyi vurmuşsun falan dedim buna da mesela hani. Ama <gülüyor> <gülüyor> efsane bir o, mesela o golf vuruşu kanka. Bak mi ne güzel <laughs> Bak Cette. Verdin ki zaten. İnsanlar kendini ne olarak görüyor bak. Yalvarmayın gelmem PUBG'ye. Gerçekten evet, Evet çok... evrim öyle dedi gerçekten. Yani. PUBG. Oğlum PUBG yazışı beni ben de aldı bu arada. Gelmeyeceğim diyorum hala. Gelmeyeceğim Kanka bak abi. mesela yazmış kim? Gucud abi ne olur gel yazmış. Benim adıma <laughs> konuşmuş. Gelmeyeceğim <karşı>. abi bak olur <laughs> söyleme gel. <laughs> artık. Ya Cantu lütfen. Evet. <laughs> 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 Çok güzel Oo, be Oğlum kameraya eşek kadar kocaman koyuyormuşum eskiden ben ya Bence biraz videoda büyütüyorlardır vurucu Bu kadar kocaman değil değil mi kameram Arkan normalde ben Yok bu kadar al, büyük al, hiçbir al, zaman al. değildi ya Büyütüyorlar videoda göz, görünsün diye Ya kanka ben zantares değilim ki Az sayıda güzel vuruşum oluyor zaten Öyle onun da hoşuma kanka, gidiyor yani Büyütmüyor olabilirler bu kadar Haritayı kapattı. <laughs> haritayı kapatsın diye Şorta dikkat Pita abi can tuhaf Afadan. Oo! Helal. Afadan. <laughs> <laughs> Baktan savaş çıldığı geldi. Hadi. Önce bir şeyler yaparlar. Tabi ya hakikaten çok öneririm size. Ben de bu şekilde yapıyorum. Ne anlatacağım hocam? Karar vermeden önce iki kere 31 çekerseniz duygus duygulardan, hormonlardan ha. alınıyor. tamamen. Mantıklı, sağlıklı bir karar verir. Doğru Şimdi doğru. söyleyeyim, geyik değil bu. Şaka değil bu. Bunun evet, doğru, ayı. doğrudur bu. Çok önemli bir ilgili bir karar veriyorsanız iş olabilir, aşk olabilir, ailevi bir mevzu olabilir. Her şey Peki uyguluyor musun bunu Uygulandan. kanka? Hala evet. Hayatında. İki kere 31 çektiğinde hala sevgiline aşıksan, duygusal bir şeyler hissediyorsan o an yükseksen gerçekten seviyorsun olabilir. Bilinçaltı bazen insanı kandırıyor ya. Komik bir şey değil yani bu. Hakikaten evrim de yapıyormuş bak. <laughs> Var mı Oğlum başka? Doğru bir şey söylüyor çünkü bu arkadaşlar. Harbiden şakasız faydalı bir şey arkadaşlar. Yani evet. şöyle hormonlar çok etkiliyor. Sıfırlaman lazım abi bir yerde. 31 orada örnek yani hormonları resetlemen lazım. Kafanı boşaltman evet. lazım aslında başka şeyleri boşaltmak yerine. Clear bir mind açık bir zihinle böyle düşünüp değerlendiriyor olman lazım. Her konuda böyle. Aynen abi Mevlana kıskacını yapacaksın. Kararı vereceksin. <laughs> Tövbe yarabbim o ne bilmiyorum da. <laughs> ben de bilmiyorum kanka Allah kahretsin ki bilmiyorum. Niye kullanıyorsun o zaman oğlum? <laughs> kanka yayında <laughs> çok iyi dönüyor bilmiyorum. Ben araba yarışı oynarken bunlara konuşuluyor. <laughs> <laughs> bu kötü kanka. Ben kontrolden çıktı oğlum. Bana da yardım edin arkadaşlar. <laughs> ben devam ediyorum. Boşaldım ya, rahatladım Bupan. ya. Bupan. ya artık. Yok, yok. Evrim. Güzelmiş bu hmm. Kafanı şunun önüne doğru getirir misin? <gülüyor> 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 Diren ya. Ay. Oha, double kill. Oha. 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 Bak ben de Oha. Oha. Karbonat. Oha. Karbonat. Oha. Karbonat. Oha. Karbonat. Teşekkürler Kardon. <laughs> Oha. Giren tepkileri olabildiğince nazik davranmaya çalışıyor. Ortaya da böyle samimi ve duygusal anlar çıkıyor. Ben de böyle böyleyim dışarıda hep ama genelde hep erkek oluyor böyle. Genelde güneşle terlemiş falan oluyorlar. <laughs> Abi buluşmalarda bizim anamız sikiliyor beyler yani. Onu bak direnler bir anlatsın size. Mesela GameX Gist. En az 2000 kişiyle öpüşüyorsun. Adam bir daha koyayım uzun. 1.90. 16 yaşında 1.90 koltuk altı benim ağzıma geliyor şöyle sarıldığında bana. <laughs> bir de fuarda gezmiş terlemiş yani 2 saat Tabii boyunca abi, gezmiş. Bir orada sıra, sıra mıra beklerken itiş kakış falan filan derken. Of biraz... oksijen yok ama hiç pişman değilim ya. Tabi koronadan önce bak şimdi mesela onu bile özlüyoruz abi. Bak, Tabi vallahi bak. özlüyorum ya. Arada de de. şu an sarılsak keşke yani. Her türlü yani. Anla ya. sallayayım mı lan sana? Kardeşim, şimdi böyle Kanka bana. yok lan. Ananı <laughs> Gel gel devam et Çok zor Adam öldü mü canım bir saniye efendim <laughs> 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 ee, Kontrol ederseniz çok sevinirim upload, e Burada da derdim çok büyük yani Upload kısılmış bak çamur gibi dikkat ediyorsanız görüntü zaten Arttırırsa yanlış arttırırsa yayın düşecek Yayını düşürmeden nasıl arttıracağını anlatmak falan da Çok kanser bir şey yani eee paketim var ama onun Birin üzerinde çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum. Ya yani birin üzerinde bir yükleme olmuyor. Lütfen interneti koparmayın ama kontrol ederken olur mu? Adam öldü <laughs> amına. İnterneti koparmayın. Ses basıyorsun Aha. kadına oradan kulaklığın mikrofonundan gitti kadına ne sesler gitti. kız benden iğrendiğini öğrendim sevdiğim kızın. Hem de kilolarım yüzünden. Ben de o yüzden o da... 20 kilo vermeye karar verdim. Şimdilik iyi gidiyorum. Attığın her mermi onun ona girsin. yayınlar demiş. <laughs> hey, <da gülüyor> tamam bir iddia demiştim o ne olmuş sor bakalım ikinci vuruş olmadı ama senin her vuruşun ikinci vuruş tamam Celil bir tane daha atıyorum sana iyi izle <laughs> çok meta durum ama bak şimdi ben Celil de ya. efsane bir isim ama Bugün çok görmüyorum artık. var ya çok eğleneceksiniz Çarlı'nın ekip de aynı bizim gibi birbirlerini böyle flameleyen blameleyen her şeyin serbest olduğu bir ekip yani şimdi 4v4 5v5 kapışmaca olacak o geldi aklıma Bugün harbiden mevzulu olur böyle dediğimde güzel vuruş çıkıyor İnşallah göt olmam Allah'ım Diren sektör kapın kupasını koyabiliyor mu başlığa ya? Aa koyayım abi hemen. Güzel bir süslesen onu. Caps açık yazdım ben Barzo gibi aceleyle. Bak. Basmıştım basmıştım. Vallahi basmıştım ya. Biliyordum oradan geleceğini. Abi sen bir tanesin ya. Bilim Vay sen be, sen be Space Sultan, Soldier yani. stickerları basılıyor yere. Yakın beyler. Normalde ıskalarım seni. Sol. Solda abi. Ananın amın senin. <laughs> bir hoş arkam <yerde>, arkama atsana. <laughs> ne kadar içten soymuşum ya. Ben bu videoyu beğenirim kardeşim. Ah eski güzel günler be. 2018'de yüklenmiş video. Bizim Discord'u ben bir kopyalayayım atayım. Darlara insanları davet et. Kopyala. Niye ben elimle yazmadım da, da şey yaptım ki öyle acaba? <gülüyor> <gülüyor> evet. Ekran paylaşımı durdu mu sizde vardı sanki? Durdu Yok mu? Ha tamam. O durdu. Sen büyük ihtimalle o playcıyı kapattığın için. Bak çok güzel yaptım başlığı. Uf. Bakayım ne yapmışsın. Ee, çağrılar gelince full perm verin abi ne var ne yok. Bizim odaya çekin olur mu modlarım? Olur olur abi. Alan olur da, abi. avokado tarif veriyor Whatsapp'tan şu anda ya. Size avokadolu şey öğreteyim mi arkadaşlar? <laughs> çok güzel salata bayılırsınız bak. Avokado salatası. Tüzme yok.